Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Instagram'da bir story atmıştım. Hala da devam ediyor ama e, artık bitti. E, şey demiştim, siz sorun ben YouTube'da cevaplayacağım demiştim. E, şimdi soruların cevapları, e, sorular geldi yani kaç tane geldi bakıyorum. Tam tamına dokuz tane soru gelmiş arkadaşlar. Normalde çok gelir ama bu sefer nedense çok gelmemiş. dokuz tane şurada soruyu bugün e, burada e, cevaplayacağım. E, zaten buralarda falan soruları görürsünüz, o kesin. Ama ben kameranın açısını ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera yerleştirdim. Şimdi ilk olarak bakıyorum. Ee, kanka sen nesi YouTuber falan mı? E, neyse ironi yazmış. E, bunları yapabilmek için e, e, yani fenomen YouTuber olmak gerekmiyor. E, yani ironi yapmasın ama bunu yani cidden e, insanlar ön yargıyla anlayabilir. E, bir de biz kendimizi ön yargılı göstermiyoruz. Çabamız o değil bir kere. Neyse işte. E, YouTuber falan olunmuyor. Bu zevk bir şey. Tamam. E, şimdi en değer verdiğin insan. E, insan e, bilmiyorum ya, arkadaşlarımsa, arkadaşlarımdansa bir kişi var. E, o da Mehmet'tir. Sevgilin oldu mu? Sevgilim olmadı hiç. E, Enes Dönmez sormuş. Ben demiş sen. Ee, Elif Su sormuş. Issız adaya gidecek olsan yanında alacağın üç şey. Ee, bir su, iki yemek, bir de arkadaşım. Yani ıssız adaya tek git- gidemezsin yani. Ay yanında bir arkadaşın gidecekse ilk o ölsün. Ee, Sude sorma. En büyük korkun ne? Allah. Evet, Ceyda Anatürk, Ceyda ablam sormuş. Sevdiğin kuzenlerin hangileri? Gülmüş. Ee, şimdi hiçbirini mi sevmeyeyim diyeyim yani. Ee, hepsini seviyorum. Şimdi burada hiçbirini sevmiyorum. Lagaluga yapmıyoruz. Ee, Emine Atalık sormuş. Ev turu videosu çeker misin? Tabii ki e, çekeceğim ama e, ev düzene giremiyor. Ondan sonra şey oluyor. Ama elbet bir gün çekeceğim. Ee, kısa zamanda bekleyin.
Ee, en sevdiğim iki arkadaşın. En sevdiğim iki arkadaşın şu anlık ama. Ama şu anlık. Birincisi Nilüfer. Ee, ikincisi Mehmet Öçal, biliyorsunuzdur. Ee, onlar yani. Benim pek arkadaşlarım yoktur. Vardır ama yani o kadar şey değildir. Arkadaşlar videom hmm, sorular az olduğu için e, hemen cevapladım. Umarım e, merakınız gitmiştir. E, yine böyle böyle şeyler yapacağım. Instagram'da ne zaman anket atarsam ona yazın hemen. E, dediğim gibi dokuz tane soru. İsimlerini okuyayım isterseniz size kimler sormuş. Enes Dönmez, Esma, e, Habibe, e, Muhammed, Elif Su, e, Sudetun, Ceydan Aktürk, Emine Atalık, Aleyna Deniz, bu kadar. Ha, bu, bu kadar kişi sormuş. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.